Ama neden hayat bu kadar pahalı sorusunu da beraber sormak zorundayız. Amerika İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra lider ülke çıktı. Almanya'yı baştan aşağı yıkıldılar, yıktılar. Almanya niye şu anda dünyanın en büyük ihracatçı ülkelerden, üreten ülkelerden bir tanesi? Yıkılmış bir ülke. Biz İkinci Dünya Savaşı'na girmedik arkadaşlar. Bizim ülkemiz İkinci Dünya Savaşı'na yıkılmadı. Bizim ülkemiz çalışkan, bizim ülkemiz iyi insanların olduğu, imanlı, muhafazakar, vatanını, milletini seven, hoşgörülü bir Anadolu kültürünü sahip olan insanlar. Neyi yapamıyoruz ya? Neyi yapamıyoruz biz başaramadık. Şimdi çok konuşulur. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük çöküntülerinden bir tanesi ne zaman yaşamıştı hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi sekizlerde işte. O büyük buhran denen olay. Peki Amerika Birleşik Devletleri süper güç ne zaman oldu hatırlıyor musunuz? bin dokuz yüz kırkların başında. bin dokuz yüz kırk beşte savaş bittiğinde Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki hakimiyeti ele geçirmişti. Ekonomik olarak ve askeri olarak. Ne kadar zaman geçmiş arkadaşlar? on yıl. Hadi maksimum on beş yıl. Japonya, İkinci Dünya Savaşı'na yenik çıktılar. on beş yıl dişlerini sıktılar. on beş yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne borç para verdiler. Güney Kore, Kore Savaşı'na girdiler ellilerde. altmış beşlere falan geldiler, yetmişlere geldiklerinde dünyadaki sanayileşen ülkelerden bir tanesiydi. Yani bir ülkenin zenginleşebilmesi için yüz yıl köle gibi çalışmasına gerek yok. Sıkı bir şekilde on on beş yıl çalışabilsek, kaynaklarımızın elinden alınmasına müsaade etmesek, saldıranlara topluca beraber mücadele etsek, belki ben bir şey söyleyeyim, bunların hiçbirini yaşamayacağız. Ama nereye geliyor biliyor musunuz? İş, hikaye şöyle geliyor. Bunların önemli olmadığını konuşturuyorlar. Size şöyle söylüyorlar. Ya abi hayat pahalılığına gelsene. Baba hayat pahalılığına biz nasıl geldik? Biz buraya nasıl geldik? Yani bin dokuz yüz doksanlarda hayat ucuz muydu? doksanlı yıllarda sorun yok muydu? seksenli yıllarda sorun yok muydu? yetmişlerde sorun yok muydu? altmışlarda sorun yok muydu? Her dönem sorun vardı. Peki bu sorunu Güney Koreliler, Japonlar çözdüler de biz niye çözemedik? Biz az mı vatanımızı seviyoruz? Biz az mı eğitimliyiz? Az mı çalışkanız? Yok. Bizdeki tek fark ne biliyor musunuz? Biz kavgamızı doğru yapamıyoruz. Tabii ki canını vermek bence çok önemli. Ama canımızı vermeden önce yapmamız gerekenleri niye yapmıyor? Demin soru sordum işte. Kavga ediyor musunuz dedim. Abim dedi ki adamın düşmanlığını elde etmemek için uğraşmıyorum dedim. Öyle dedin mi? Yanlış bir şey değil, doğru. Birçok kişi öyle. Birçok kişi öyle.
Ben söyleyeyim sana. Demin hanımefendi söyledi. Toplam sekiz kişiyiz dedi değil mi? Niye sekiz kişiyiz? seksen dört milyon değil miyiz biz? Niye sekiz kişiyiz ya? Ha ben niye sekiz kişiyim? Bu memleket seksen dört milyon değil mi abi? Bir şey söylediniz. Kim söyledi? Buyurun. Ölümden korkmayan bir millet, ölümden bu kadar önemsemeyen, şehitliğe inanan, bu kadar imanlı, bu kadar vatansever bir toplumun elinden, avucundan, cebinden, orasından, burasından para almak kolay mıdır kardeşim ya? Bu ülkenin evlatları boşuna mı yetişiyor?
Hayır.
Boşuna mı yetişiyor? Benim dün beş tane şehidim vardı.
Evet.
Ben o beş şehit için dünyayı yakarım. Yakabiliyor muyuz?
Yakamıyoruz.
Yakamayı bırak. Ülkende bunun itirazını yapana laf söyleyemiyorsun.
Evet.
Tamam mı? Adam senin karşına geliyor. Senin karşına geliyor ve seninle bunun kavgasını yapabiliyorsun. Ve sen şöyle yapıyorsun. Arkana dönüp gidiyorsun. Ya arkadaşlar, bu çocuklar, şehit olan çocukların tamamı yirmi dört yirmi beş yaşlarında çocuklar, gencecik çocuklar. Geçen gün bir tanesi bir ailenin bir tek evladı.
Aynen.
Bir tek evladı. E ne oldu? Hani bir laf var ya, çok konuşulur, bu laf da çok önemlidir. Biz rahat uyuyalım diye şehit oldu diye kullanırlar ya. Yok arkadaşlar. Lafın doğrusu o değil. O lafın doğrusu şu. Onlar siz uyanasınız diye şehit oldular. Siz farkına varasınız diye. İsterseniz gidin İslam alemi, İslam dünyasına bakın. Oradaki şehadete de bakın. Orada baktığınızda da İslam dünyasının uyanışı vardır. Haçlı seferlerine mücadele edenlerin de mücadelesine bakın. Bütün toplumun ayağa kalkması vardır. Ben niye ben rahat uyuyayım diye benim yirmi dört yaşında çocuklarımız şehit olsun? Biz uyumaya mı geldik dünyaya? Bir görevimiz, bir misyonumuz, bu ülkeyle ilgili bir isteğimiz, bir arzumuz yok mu arkadaşlar? O çocuklar biz uyanasınız diye bir şok veriyorlar size. Diyorlar ki kardeşim bakın, vatanla ilgili birileri size saldırıyor ve ben burada bu kaleyi savunuyorum. Burada uyanırsınız, bir kendinizi silkinirsiniz ve bir yere gelirsiniz. Oturuyoruz beraber, sohbet ediyoruz. Adam çok rahat bir şekilde memleketle ilgili laf söyleyip gidebiliyor. Beş tane şehit var. Şehitler gelmeye devam ediyor. Sınır ötesi operasyonlar başlayacak. P K K destekçileri çok rahat bir şekilde propaganda faaliyetlerini sürdürebiliyorlar. Biz bazen kızıyoruz yani, bazen arkadaşlardan ben duyuyorum. Şöyle şeyler duyuyorum. İşte İsveç'te e, şey var. P K K terör örgütü var. Brüksel'de var. Ya Türkiye'de yok mu ya? Gözümüzün önünde yapmıyorlar mı ya? E o zaman niye kızıyoruz başkasının, el alemin e, adamına? Biz kendimiz, biz kendimiz bu mücadele doğru yapamıyoruz. Çünkü susuyoruz.
Hadi hep beraber gelin bir yere gidelim desek, bunun için hareket etme gücümüz çok zayıf. Ama diyorum size, hiçbirinizin vatan, millet sevdasıyla ilgili en ufak bir şüphem olmaz. Ama geç hareket ettiğinizde o kayıp süre sizin kayıp süreniz. Geçen öğrencilerle beraberiz. Bu savunma sanayiyle ilgili sordu ya ağam. Bunu öğrencilerden de soranlar oldu. Böyle güzelce çok güzel sohbetler ediyoruz. Ki ben Z kuşağını inanılmaz iyi bir kuşak olarak görüyorum. Onu da söyleyeyim size. Ben hiç olumsuz düşünmüyorum haklarında. Çocuklarla ilgili konuşurken şöyle bir mevzu geçti. Ben bir hep görsellerle konuşmayı çok severim. Dedim ki ya biz yeni bir TOGG yapıyoruz, hatırlar mısınız? Şimdi bir araba yapıyoruz TOGG isminde. Biz bu arabanın serüvenini aslında bin dokuz yüz altmışlı yıllarda neyle başlamıştık? Devrim arabalarıyla başlamıştık. Peki arkadaşlar, devrim arabalarıyla ilgili olan süreç içerisinde biz devrim arabalarını yapmaktan niye vazgeçtik? Bileniniz var mı? Efendim? Benzin koymayı unuttuk için mi? Yok ya, ama öyle deme. Çünkü benzin koymayı unuttuk abi. Bakın ben şöyle söyleyeyim. Geçenlerde çocuklardan bir tanesi, böyle ufak çocuklardan bir tanesi böyle anlatıyorum, konuşuyorum. Bize yıllarca bunu böyle anlattılar. Aynen şöyle, Cumhurbaşkanı kızıyor. Diyor ki işte o araba gitmeyince ne diyor? Batı kafasıyla araba yapmaya karar verdik. Şark kafasıyla içine benzin koymayı unuttuk diyor. Kızıyor ve araba yapmaktan vazgeçiyor. Böyle anlatıyorum. Bunun böyle olmadığını ben biliyorum çünkü. Çocuklardan bir tanesi dedi ki, böyle genç çocuklardan bir tanesi. Niye abi orada benzinci yok muymuş dedi. Biz dedi mesela arabamı dedi, babamın arabasının benzini bittiğinde biz arabayı kenara çekip yakmıyoruz dedi. Oraya gidip bir yerden benzin getirip doldurup devam ediyoruz dedi. Niye dedi araba